Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol TV'de ana habere hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet, günün ilk haberi üniversite ile ilgili sevgili seyirciler. Metropol TV'de Metropol Meydanı programına Pamuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan, rektör yardımcıları ve fakülte dekanları katıldı. Programda öğrenciler neden Pamukkale Üniversitesi'ni seçmeli konusu masaya yatırıldı ve Rektör Kutluhan aday öğrencilere seslendi ve aday öğrencilerimizi özlemle, heyecanla bekliyoruz diye konuştu.
Tüm öğrencilerimizin tercihleri kendileri için, ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah kendilerinin seveceği bir üniversitede fakülteyi, okulu tercih ederler ve mutlu bir şekilde üniversite hayatları olur. Diğer taraftan bizim üniversitemiz Pamukkale Üniversitesi bu sene 30. yılını kutluyor ve bu 30 yıl içerisinde gelmiş olduğu noktada gerçekten çok büyük bir üniversite olmuş. Bu üniversite olmasında emeği geçen tüm akademisyenlere, yöneticilere teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bir eğitim şehri olan ki orta öğretim başarıları her zaman üst seviyelerde olan Denizli şehrinin eğitime olan katkısını da biz yine üniversitede gördük. Görmeye devam ediyoruz ki bu salonun da biliyorsunuz Hasan Kasaboğlu Salonu ismi verilmesi bir bağışçımızdan gelmektedir. Onlara da bu 30 yıllık katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Nasıl bir üniversite derseniz biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten büyük bir üniversite. 400 profesörü var bu üniversitenin. 248 doçenti var. 413 doktor öğretim üyesi, 460 öğretim görevlisi, 792 araştırma görevlisi. Yani yetkin, etkin, her biri kendi alanında başarılı öğretim, eğitim kadrosuyla öğrencilerimizi bekliyoruz.
Denizli Ticaret Odası olağan aylık meclis toplantısını tamamladı. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, Denizli Ticaret Odası Meclisi'nde son bir aydaki sosyoekonomik gelişmelerle faaliyetleri değerlendirdi ve ihracat verilerine dikkat çekti. Başkan Erdoğan, Denizli ihracatçısını başarısından dolayı kutladı.
Yılın ilk yarısında 164 ülkeye ihracat yaptık. Bir önceki Yılın aynı döneminde bu 158 ülkeydi. Yani ülkede sayımız artmış. İhracatımızın ilk ülkeye baktığımızda İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya olarak devam ediyor. Dördüncü sırada İtalya geliyor. Avrupa Birliği ülkelerini gerçekleştirdiğimiz ihracatımız yılın ilk yarısında bir önceki yılın aynı dönemine göre Avrupa'ya da %23 ihracatımız artmış. %69 Avrupa Birliği ülkelerine yapıyoruz. Bu da son derece önemli. Mayıs ayında ithalatımız 294 milyon dolar. İthalatta da bir önceki aya göre %11,5 artış var. İlk 5 aydaki artış ise bir önceki döneme göre 32,5.
Sevgili seyirciler, Türk ev tekstili sektörünün çatı kuruluşu TETSİAD, 5. olan genel kurulunu tamamladı. Mevcut Başkan Hasan Hüseyin Bayram'ın tek listeyle girdiği seçimde yönetime Denizli'den tam 4 isim seçildi.
Bildiğiniz gibi TETSİAD Türkiye'nin en büyük ev tekstil sektörünün çatı kuruluşu ve bu çatı kuruluşuna yakışır bir şekilde genel kurulumuzu dün yaptık. Türkiye'nin dört bir tarafından Türkiye'deki bütün ev tekstil grubundaki sanayici arkadaşlarımızla beraber daha göreve başlar başlamaz pandemi patlak vermişti. Ve bu pandemiden kaynaklı nereden baksanız 2 yıl icraat yapamadık. Ve yönetim kurulu arkadaşlarımız birçoğu bundan dolayı biraz açıkçası hüzünlüydüler. Yani moralleri bozuktu. Hiçbir icraat yapamadık. Biz bu göreve geldik. Bu görevi layıkıyla yapmak istiyorduk ama olmadı demişlerdi. Ama tabii sonradan bu sene yapmış olduğumuz Hometex fuarı başarılı geçince tabii biraz moral ve motivasyonumuz geri geldi. İhracata dayalı bir sektörün içerisindeyiz. Dünyanın nereden baksanız 200 ülkesine ihracat yapan bir konumda bizim sektörümüz. Yaklaşık 4 milyar 5 milyar dolar seviyesinde bir hacme sahibiz. Bu rakamlar da bizim açımızdan çok güzel rakamlar. Hep beraber tekrar inşallah hem güzel fuarlar, güzel çalışmalar, yurt dışı organizasyonları, hatta ve hatta belki yeni fuarlarla ilgili bir çalışmamız da olacak. İnşallah önümüzdeki günlerde onları da açıklarız diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, otomotiv yan sanayi sektörü resesyondan etkileniyor mu? Evet, bu soruyu otomotiv yan sanayi sektörünün Denizli'deki önemli firmalarından biri olan HD Kauçuk Sanayi'nin CEO'su Ekrem Ateş'e sorduk. Ekrem Ateş, sektörün içinde bulunduğu son durumu Metropol'e değerlendirdi ve özellikle resesyondan son bir ay içinde etkilendiklerini açıkladı.
O çip krizleri, emtiadaki krizler ve lojistik krizler artık bitti. Onlar yok ama resesyon başladı. Son bir aydır içerideki siparişlerin azaldığı, az siparişlerin geldiği, siparişlerin ötelendiği bir dönem başladı.
Normalde de zaten Temmuz-Ağustos döneminde otomotiv sanayi, ana sanayi durağan geçer. Çünkü bütün fabrikalar Ağustos ayında 2 hafta 3 hafta bakıma girerler. Hatta dün Ford'la Fiat Ağustos'ta 2 hafta kapatma kararı aldılar. Eylül'den sonra biraz daha hareketlenir diye düşünüyorum ama bu resesyon biraz uzun sürecek gibi gözüküyor.
Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin kentin dört bir tarafında sürdürdüğü asfalt seferberliği Çal ilçesinde devam ediyor.
Göreve başladığımız günden bugüne nerede bir ihtiyaç var, nerede bir sıkıntı var, orada olmaya gayret ettik. Talepleri en iyi şekilde, en üst seviyede, hızlı bir şekilde karşılamaya çalıştık. Çünkü 2014 seçimlerine giderken Denizli'miz büyükşehir olduktan sonra biz buralara ziyaret ettik, sizlere geldik. Tüm ilçelerimize, tüm mahallelerimize, tüm köylerimizi dolaşmıştık. Ve orada dediğimiz şey şu: şehrimizin merkezinde ne varsa köylerimizde, ilçelerimizde o olacak. Kimsenin ayağı toza, çamura değmeyecek. Ve omuzlarınıza ilave bir yük gelmeyecek. İnşallah hem Çal Belediye'mizde hem Büyükşehir Belediye'mizde artık hizmetkarımız iki olacak.
Sevgili seyirciler, Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Pamukkale Belediyesi işbirliğiyle gerçekleşecek olan Denizli Yağlı Güreşleri için geri sayım başladı.
2022 yılı Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı Cengiz Han Şimşek. Denizli Yağlı Pehlivan Güreşlerine ben de varım. Tüm halkıma Denizli Er Meydanı'na bekliyorum.
Herkese merhaba. Ben Kırkpınar Başpehlivanı Fatih Atlı. Denizli Yağlı Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreşsever halkımızı bekliyorum.
Ben 2009-2010 yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet Yeşileşil. Denizli güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severleri Er Meydanı'na bekliyoruz.
Sevgili seyirciler, Denizli Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği'nin düzenlediği Koyun Kırkım Şenliği'ne katılan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan çoban kepeneği giydi, koyun kırktı.
Sizler gerçekten çok kıymetlisiniz. Üreten insanlarımız bizim başımızın tacıdır. Sizlere ne kadar teşekkür etsek az. Onun için Denizli'miz inşallah üretim konusunda, çalışkanlık konusunda çok çok ileride. Her alanda insanlarımız başarı ve üretme noktasında gayret sarf ediyor. Ve tabii ki bu çobanlık anlamında da gerçekten çok zor ve bazen bulmakta da zorluk çektiğimiz ama çok çok da kutsal olan bir meslek.
Evet, yeniden iş dünyası haberleriyle bültenimiz sürüyor. Pandemi ve resesyon siparişleri azalttı. Endişe içindeyiz. Evet, bu sözler DETKİS Başkanı Mukaddes Başkaya'ya ait. Başkaya resesyon tehlikesine dikkat çekti ve 2022 yılının geri kalanının zor geçeceğine ama avantajları olduğunu da söyledi ve bu avantajları kullanacaklarını açıkladı.
Şimdi maalesef hepimiz için endişe verici bir durum. Şimdi resesyonla birlikte bir de pandemi gerçeği var. Yani şu anda inanılmaz artışlar var ve tekrar işte maske kullanımı olsun, tekrar Avrupa'da olsun, dünyada olsun pandeminin de arttığını görüyoruz. Bu resesyonla birlikte hem pandemi hem de tedirginlik bizleri çok etkileyecek. Şu anda zaten yansımaları var. Talepler gerçekten sizin de dediğiniz gibi daraldı, azaldı. Endişe verici çünkü rakiplerimiz zaten Pakistan, Hindistan ve aynı zamanda Çin'in de tekrar bu navlun fiyatlarındaki rahatlama, yani Çin özelinde özellikle konuşuyorum. Ve Amerika ile Çin arasındaki ılımlı politika nedeniyle de Çin'in tekrar oyuna geldiği ve oyunda olduğu, rakip olduğu, zaten rakibimiz ama tekrar biz bu Çin'den gelen siparişleri alıyorduk. Tekrar Çin'de gündemde. O yüzden Türkiye için, bizler için bu bir yıl zor geçecek. Tabii ki biz elimizden geleni yapacağız. Tabii ki fuarlara katılacağız. Tekrar yani müşteri ziyaretleri zaten bunun için çok önemli. Umuyoruz ki müşteri ziyaretlerimiz ve fuarları tekrar bir pandemi vurmasın. Biz aynı şekilde çabalamaya ve uğraşlarımıza devam edeceğiz. Çünkü
Sevgili seyirciler, ekonomide son günlerin gündem konusu Avrupa'daki resesyon. Aslıteks Genel Müdürü Selim Kasapoğlu resesyon tehlikesine aylar öncesinden dikkat çekmişti. Kasapoğlu Metropol'e yaptığı yeni açıklamada resesyondan en çok Denizli tekstil sektörünün etkilendiğini söyledi.
Avrupa'daki enflasyonun tekstil ürünlerine talebi azalttığını hep söylüyordum. Açıkçası bu bununla paralel bir gelişme. Avrupa'daki resesyon dediğimiz hadise de bu ve Türk tekstilcisi bunu çok hızlı bir şekilde hissetmeye başladı. Bunu zaten hissediyoruz. Yani Avrupa bir resesyona girmiş durumda, enflasyon oranları yükselmiş durumda ve dolayısıyla en başta tekstil bu işten etkilenir durumda. Yükselen ham madde fiyatlarımız vardı, yükselen enerji fiyatlarımız vardı. Son dönemde bunlarla ilgili biraz ham madde için söylüyorum, biraz gevşeme olsa da hala tekstil için zor, zor bir dönemden geçiyoruz. Öngöremiyoruz, tahmin edemiyoruz, pozisyon almakta zorlanıyoruz. Gerek globaldeki sıkıntılar, gerek Türkiye'deki ekonomik sıkıntılar bizleri karar almakta ve pozisyon almakta çok zor bir hale getirdi.
Sevgili seyirciler, günün gelişmelerini sizlere aktardık. Metropol Haber'den ayrılmayın diyoruz. Yeniden birlikte olacağız.